Merhaba arkadaşlar. Bu televizyon videomuzda AWOX televizyonlarda herhangi bir frekans sembol girmeden hızlı ve kolay kurulum işlemini anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet. Kumandamızdan menü tuşuna bastığımızda program tablosunun boş olduğunu, kanalların silinmiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu durumda olan televizyonlar için menü tuşuyla girelim. Evet, daha sonra çanak anteni üzerine okeyleyelim arkadaşlar. Burada TürkSat e, uydusunu okeyleyelim. Sağ tarafa geçip buradaki sağdaki ayarlarımızda önemli olan burası arkadaşlar. D I S X bir nokta sıfırı mutlaka L N B bir yapalım. Bu şekilde yaptıktan sonra herhangi bir frekans sembol girmeyeceğiz. Direktmen kumandamızdan mavi tuşa basalım. Evet, burada arkadaşlar sağ sol tuşlarıyla kör tarama seçeneğine gelelim. Kanal tipini aşağı inip buraya sadece açık diyoruz. Daha sonra servis tipine biz hepsi diyelim. Radyoları da bulsun. Daha sonra kumandamızdan mavi tuşa basalım arkadaşlar. Evet. Bu sayede arkadaşlar kurulum çok daha hızlı ve kanallar eksiksiz bulunacak arkadaşlar. Çünkü kör tarama sayesinde güncelliğini yitirmiş transponderlar, frekanslar taranmaz. Sadece en yeni olan, en güncel olan frekanslar taranır. Arama işlemi bitene kadar bekleyelim. Herhangi bir işlem yapmayalım. on beş dakika gibi kısa bir sürede biter. Daha önceki aramalarda varsayılan aramada kırk beş dakikaya yakın sürüyordu arkadaşlar. Bu şekilde çok daha hızlı eksiksiz kanallarımızı yüklemiş olacağız arkadaşlar. Bekleyelim. Bu işlemi AWOX'a benzeyen tüm televizyonlarda uygulayabiliriz arkadaşlar. AWOX menülü Beko, Dijitsu, Telefox, Telenova, Onvo bu menülü olan tüm televizyonlara bu işlem uygulanabilir arkadaşlar. Arama devam ediyor. Bekleyelim. Bu kör tarama özelliği arkadaşlar bizim internetten frekans bulmamızı gerektirmiyor. Yani bu kör tarama yeni güncel frekansları kendi buluyor. Üstelik frekans girmemize de gerektirmiyor. Bu sayede T R T bir H D'nin yeni güncel frekansı da eklenmiş olacak arkadaşlar. Maçlarda frekansınızı güncelleyin de ekran geldiğinde bu sorunu artık görmeyeceğiz. Yeni T R T bir H D de bu sayede eklenmiş olacak. Evet, hızlı bir şekilde gerçekten kanallar çabuk yüklendi. Evet, arama işlemi bitti arkadaşlar. Bir göz atalım kanallara. Evet, kumandadan OK tuşuna bastığımızda aşağı doğru ilerliyoruz.
Evet. üç yüz kusur tane kanal yüklenmiş arkadaşlar. Bu sayede T R T bir H D'nin yeni frekansı da eklenmiş ol-, oldu. Onu da kontrol edelim. T R T birin yeni, e, H D frekansının değeri on bir yedi yüz doksan dört. O da yüz elli beşlere denk geliyor arkadaşlar. Yeni T R T bir H D yüz elli beşlerde. Oradan maçlarda kontrol edebilirsiniz. Zaten çalıştığını göreceksiniz. Evet, bu şekilde daha sonra kanal sıralama videomuzda kanalları istediğiniz gibi sıralayabilirsiniz arkadaşlar. Kolay gelsin.